Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün rütbeli ya rank kasacağız işte. Ensarcığım hazır ver. Ne oldu bu? Ay, ne oldu? Sus sen. İsmin yazıyor zaten Burak. Bence çok sıkılacaksınız da hep öleceğiz.
Öyle zannet.
Ya öldü sen de çok da bir şey yapabiliyorum. Aha aynen. Aha aynen. Niye sessiz konuşuyorsun Burak Bey? Geri geldim arkadaşlar. Açılmasını bekledim be.
Atlat hadi.
Arkadaşlar ben burada
Lan atlat.
ben şu an şeyde değilim. Haberiniz olsun. Mesela yapacağım çok iyi. Anamdır tamam mı Burak? Ya bir atlamayın, ayarımı yapmadım. Devrin asla. Aga bir benim ayarımı bozmuş. Arkadaşlar burada bir durdurayım. Bir saniye, ben daha şey ayarımı yaptıktan sonra video geri geldim arkadaşlar. Oo, bro.
Orada AKM var.
Pis feci kasıyor ya. Bir saniye. Oo.
AKM burada var bilmiyorum.
Susun.
Abi tuvaletinde AKM
Sus.
var.
Nereden sıkıyor lan bunlar? Oğlum ben bilgisayardan şey yapacağım ya. Bilgisayardan video çekmek istiyorum arkadaşlar.
Oha. Bir kişi bıçakla öldürüyor.
Ya bu nasıl bir şey aga ya?
Adamda M4 var.
Ya bana ne M4 varsa oğlum ya. Bu ne oğlum ya? Ayarımı yemişler yemişler.
Biliyorum.
Grafiklere girelim.
Muhammed bu arada bana İşte böyle gel gel gel.
HDR. Beni kurtarsana Burak sen.
Gel gel.
Ya Burak.
Öldün mü?
Burak malsın. Yemin ederim malsın.
Öldün mü?
Öldüm tabi. Beyinsiz şey gelmeyeceğim yalnız ya. Gelirsem bok yerim çünkü.
Muhammed.
Kesin Burak abi.
Yanıma gel Burak. Burak yanıma gel, yanımdasın.
Yanınıza geleyim mi dayı da oğullar?
Parayı kim harcadı? Bir kişi öldürdüm yemin ederim.
Sun.
Lan bırak.
Parayı kim harcadı?
Miram sus.
Burak beni kurtar Burak.
Oğlum neredesiniz lan?
Daha şey vereyim mi?
Musto'da mıydınız?
Abi sen adamları şey öldür.
Ne?
Hiçbir leşim yok.
Ne?
Paraya bak.
Ya bakacağım şimdi sana da git.
Burak arkanda adamlar. Abi
Oğlum siz haritada olduğunuza emin misiniz?
Tamam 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 ben.
Hı?
Mesela öldürmeyin yemin ederim ki öldürmeyin. Hadi öldürmeyin ya.
Neden? Hadi git sen kendinin işine baksana.
Ya tutmayın ya.
Benim tek bir kişi öldü.
Çok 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 büyük bir.
Hadi Burak. Burak gel para vereyim sana.
Nereden sıkıyor bunlar? Oradan geldim şimdi.
Neredesin sen?
7 TL mi?
Sen bizim yanımıza mı geldin?
Nasıl gelmemi düşünüyor?
Video devam ediyor mu kardeş?
Devam ediyor kardeş.
Niye konuşmuyoruz videoda?
Ne bileyim kardeş. Erkekseniz gelin kardeş.
En gördüm Burak'mış.
Ya buraya gelen maldır aga ya.
Gelmeseydin Muhammed.
Sıkıyorlar abi.
Hayır.
İsmail YK girdi.
Şeyimi almayın, şeyimi almayın.
Hemen kimi alayım?
Tek bir turluk oynayak ya.
Alo.
Şaka şaka.
Hayır. Şeyimi almayın bak.
Ana ben dördümü aldım yani.
Lan iki kişi çıktılar. Ensar koş Ensar. Bu da bot da zaten. Ensar.
He.
Feci kaptanısınız.
Ya Burak niye aldın ya şeyimi? O can şeyimi.
P90.
Neredesin Muhammed? Ben seni göremiyorum ki.
Aa, gördüm ana.
Birini baydım.
Bekle geliyorum.
Hemen bir yaraydım.
Adam ben söyledim.
Uzatmıyorum.
Puh.
Bekle geliyorum, bekle geliyorum.
Çok var abi. Abi M4'ün var mı?
Benim var.
Hiç bilmiyorum. Sen mi lan çaldın benden?
Hayır
Ha P90'ımı alırken.
Bir elem.
ben başka yerde aldım.
Hı.
Mami sen neredesin ya? Sen bizim yerimizde değil misin?
Alan nerede geldi aga ya?
Sen bizim yerimizde değil misin?
Değilim oğlum.
Burak neredesin? Yanıma gel.
Ben 4 numara mıyım?
Yanıma gel.
Neredesin? Ya
Alanı bir santimle kaçırıyorum.
üstüne güzel buldum P90.
Sikeceğim ben bunu. Çok çok büyük münasebet okuyorum anam videoda
P90 zaten benim var. Neydi tamam.
Ben kaçıyorum.
Bir dakika ama benim hiç dibinde yok.
Ya hangi kişi sıkıyor? Nerede sıkıyor? Ben seni bulurum.
Hadi seni kurtarmaya
Muhammed yanıma gel Muhammed.
Bir süs baskın var.
gidiyorum.
Yürüyorlar saraya saraya.
Biraz
Bugün bir yeni gelen
Oha M4 mü?
Bak gel.
Şurada şu an sizde feci kas ben.
Bak gel gidelim gel. Bırak.
Bekle bekle bekle. Hayır.
Bırak.
Gitme bir.
Oradan çık diyorsun çıkıyor.
Baş.
Bir. Mami sen ne yapıyorsun oğlum?
Yanınızda değilim kanka.
Tamam işte sen niye alanın yanındasın kaç oradan.
Savaş bizim düşmanımızdı.
Sen nerede?
Savaş diyorum. Ay beynim yandı lan.
Sarı çıkıyor. Ama renkli çıkıyordu.
Ben şu ayarları sikeceğim şimdi bak ya.
Sen peşindeyim.
Kaç şuradan. Kaç şuradan.
Şu böyle bir sürü evler var ya.
Bak sen o bir sürü evden git ben Muhammed'i almaya gidiyorum.
Beni niye alıyorsun oğlum, ben kendi başıma gelirim. <laughs> Şaka şaka gel şuraya.
Uçma var mı?
Abi!
Geleyim mi?
Gel kardeşim benim. Ya ben bilgisayardan çekeceğim aga videoya PUBG. Baksana oğlum nasıl feci kasıyor ya.
Evet
Yeni monitöre geçeceğim ben aga. Tamam mı Ensar?
arkadaşlar.
Arkadaşım.
Muhammed videodayız.
Videodayız.
Unutuyorsun.
Küfür etmeyeceğiz diye adam mı öldüreceğiz ayıp.
Hayır. Arkadaşlar sence kim?
Akrabam.
Benim arkadaşlar.
Kim olabilir oğlum, mal mısın? Arkadaşlar size akraba dedim, kusura bakmayın.
Geldim gel.
Abi bak yedim. Ensar'cığım. Benden bu kadar. Bu adam beni öldürecek herhalde.
Geldim geldim geldim.
Ay şapşi gelme.
Ben buradayım ben.
Ensar adam. Neredesin lan?
Kapıdayım kapıda. Kaç kaç kaç.
Ensar adam sıkıyor bak.
Allah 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 kaç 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 kaç.
Hele şala şala.
Çok kolaylar ya.
Şala şala. Hilililililililil.
Dördüncü kelime aldım.
Dördüncü kelimeyi aldım.
Ne? Abi senden P90 mermisi var.
Muhammed.
Abi ben de sen varsın.
Muhammed kullanmasana. Sana git değiştir o.
Efendim canım benim.
Sen Beni alırsan.
Çok pis kasıyor ya.
Araba araba. Bir
Ensar şöyle bir şey yapak mı?
Oda.
Araba var mı?
Bu tekte vuruyor ha, senin mi?
Bana ne oğlum? Erkek bana.
Nereye?
Efendim canım benim.
Dur lan, arabayı düzgün şu arabayı.
Lan dur lan arabayı.
Onu beni öldürüyorlar.
Baydım.
Neredeler?
Ensar baydım baydım.
Neredeler?
Ensar baydım baydım.
Neredeler?
Ananın şurada bak adam. Al şunu.
Eziyorum.
Etsene.
Öldür o zaman.
Angut. Angut. Burak canım az. Burak yat.
Adam kaçıyor.
Öldürsene adamı ya.
Bağırma.
Abi kaçıyor. Mermisi yok silahın mermisi.
Gidelim. Çok mermim var değil mi benim? Mermiler kırıldı. Allah'ım ya.
Abi yemin ederim ki araba patlıyor.
Oh Muhammed koş, Muhammed koş.
Ensar adam orada.
Oğlum dörde tek atıyorum lan.
Beni öldürüyorlar, öldürüyorlar. Siz onu...
Kim öldü?
İnşallah ölürsün.
Beni öldürüyorlar.
Tövbe ya. Oyunda diyor. Oyunda diyorum ya.
Bekle Burak geliyorum.
Yaş kayıt edemiyorum.
Tam can doldurma şeyim var.
Ha.
Nasıl kadar okuyacağım.
Senden çaldım.
Annenden mi çaldın? Estağfurullah.
Bu Enes abiden çaldım.
Miran.
Öyle.
Arkadaşlar özür dileriz Miran'ın küfür ettiği için. Burak gel burada M4 var ha.
Kim izler ki oğlum bu videoyu Allah aşkına?
Nereye?
Uy.
Ne?
Tamam gidin.
Evet annem. Burak gel burada da. Mami gel burada iki tane M4 var.
Esra P90 mermisi yüzünden var.
Lan Mami M4 var.
Ensar koş Ensar.
P90 mermisi verin.
P90'ı bıraksana.
Ensar koş Ensar.
Bu mermi.
Yes! Son anda.
Geldim.
P90 mermisi var mı?
Lan oğlum arabanız nerede sizin?
Ensar bana acil kit lazım.
Al.
Birisi benimle gelmesi lazım.
Kimin P90?
Ensar bana kit lazım.
Esra geldi mi?
Kit lazım. Kit olan var mı?
Muhammed koş sen.
Ay, Esra gitme gitme gitme.
Muhammed koş.
Kit lazım, kit lazım.
Ver gel ben sana vereyim gel.
Canım yarı yarıya.
Gel gel neredesin?
At lan at at. At.
Bekle siz burada kalın, ben arabaya götürüp geliyorum.
Oha. Oha.
Gelin
Oha.
Esra.
Ay bu maç iyi oynuyoruz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sorun yok.
Hepsini aç.
Sıkıntı yok, sorun yok. Sıkıntı yok, sorun yok.
Şimdi bok var.
Bilgisayardan yükleyeceğim ben bu şeyi, PUBG'yi.
Şimdi yok.
Tamam mı Ensar?
lan. Arkadan gelin.
Arkadan gelin derken estağfurullah.
Beni kurtarın ya. Mami bırak.
Adam var. Adam orada Ensar.
Abi adamı ezmeyin.
Çok çok kasmış. Çıldıracağım, kendimi de öldüreceğim ha. Allah Allah, bu şey yüzünden. Mesela orada Ensar.
Ensar abi, seni öldürdüğün adamı ben koşuyorum.
Ya sus.
Çünkü hiçbir bir M4'üm var.
İsmail YK orada.
P90'ım.
Ensar, İsmail YK'yı gördüm.
<laughs> Oo, bırak bunu al. 4 numarayı ve Muhammed'i al gel.
P90 mermisi alın bana lütfen.
Bırak P90'ı bırak.
P90'ı bırak P.
P90'ı bulunmuyor mermisi. Sadece orada bulunuyor.
Aga Sasuke Masuke hepsini tekte bitiriyor biz yani yarım saat uğraşıyoruz.
Abi sık.
Bu Sasuke mi?
Bu ne?
Olabilir.
Bunlar silah buldum.
Muhammed.
Ha.
Burada biri var aşkım.
Ebesinin 527 mermim var. Kesinlikle çok az.
Ebesini.
Ben de seni anladım.
Araba. Şuradan biraz
Çok çok büyük bir nafkada okurum. Nafkada okurum. Şey olur gider ölür.
Sende olan ne? Ensar silah.
Ensar. Efecan Kültür öldü be. Ensar 2'ye 1 ol. Adamlar orada pusuyor, biz de burada pusuyoruz. Haydi. Baydım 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 baydım. Ensar adam orada.
Bana sıktılar. Ben bunları
Helal olsun size o Ensar. Size kuzu cihatı mı yazıyor orada, ne yazıyor?
geliyorum lan. Bana sıktılar.
Arkadaşlar bu videodan sonra bir tane daha video atacağız.
Adam ol.
Tamam mı Ensar?
Ne?
Yeni monitörü takıp oradan PUBG yükleyeceğiz, tamam mı?
Arkadaşlar
Şey.
Burada M4 var, gelen alsın.
Hani acayip lazım M4.
bunlar beceriksiz. Arkadaşlar bunlar beceriksiz.
M4 lazım.
Ben parayı
M4.
Abi öleceğim.
atıyorum ya.
M4 M4 504 mermisi var M4'ün. Sizi tarıyorlar mı, ben mi yanlış görüyorum?
Abi arabayı patlatıyorlar.
Geçmiş olsun Burak'cığım.
Ese beni öldürdüler.
Tamam geliyorum.
Ese arabada yanıyor.
Burak Reis annen diyecek.
Bir beni kurtar.
Ya bir canımızla uğraşıyoruz.
Nerede? Abi öldüm.
Ensar. Oha, canımız nasıl gidiyor baksana.
O kurtuldu. Yani şey aldı
Yeah!
4 numara.
Şimdi
Kaç tane kilimiz var?
5 5.
Benim 6.
14.
Vay amına koyayım.
15. Olsun.
Hadi gelin dans edin gelin.
Git git lobiye git, lobiye git.
Neredesiniz?
Oh be, kazandık.
Ha. Çıkın lan. Ben kupanın üstüne çıkacağım. Adam. Kupayı patlatacağım şimdi.
Platindim. Diğer şey de şeydim herhalde lan.
Kupayı patlat.
Arayüta efsanesi 31.
Kupadan kaçmanız.
32 lan. 31 şimdi yanlış anlayacaklar.
Mami, Şahin Dada'nın evi gelmiş.
Altı mısın? Daha altı ya.
Videoyu bitirek mi?
Çık.
Ne?
Videoyu bitirek mi?
Bitirek mi?
Bir tur daha atak mı?
Gelmiş önüne.
Çok
Oğlum 4 numara bana istek atmış arkadaş isteği.
Bana ne?
Vallahi.
Of ben tuvalete gidiyorum, benim için oynayayım. Ben oynayayım mı?
Tüplü televizyon gibi ya bu.
Ay sen bok gibi oynuyorsun. Ne? Bırak altın 3. Ben de altınım amına koyayım.
Ben de platinim hayırdır amına.
Sen asıl miydin?
Ya oğlum yani gezin sezon geldi ya.
Peki benim kanki.
Revi öldürme.
Ne? Görüyorsunuz.
Kim?
Ensar Çelik geliyor. Neden?
Hele ben bir bilgisayardan geleyim var ya hepinizi teklerim he.
Ben 4'e tek attım oğlum. 4'e tek.
Allah Allah, ben 5'e tek attım ama.
Ya 5 takım mı oluyor oğlum?
<laughs> İki tane adam düşman. Beni öldürmeye çalışıyorlar. Düşmanları bir de.
Ben 4 adam öldürdüm.
Ben bunu anlamadım yani. Bu işten ne anladım ben? Allah Allah.
Oğlum şu şeyler yok mu?
Tamam oğlum, bu videoyu burada bitirelim. Arkadaşlar kanalımıza ve videomuza abone olduğunuz için teşekkür ederim. Kanal videoma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu eğer bu 5 like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Like atmayı.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Gene 5 like istiyorum.
5 like istiyoruz arkadaşlar. Fazla bir şey istemiyoruz.
5 like gelirse koyarım, like alacağım.
Hadi Allah'a emanet olun. Orucunuz kabul olsun. Hadi bye bye.
Güzel oldu mu?